Bana mı sordu argümanı son dönemlerde ateistler, deistler ve agnostikler tarafından sık sık kullanılan ve Müslümanları köşeye sıkıştırdığı düşünülen bir argümandır. Bilmeyenler için bu argümanı kısaca özetleyecek olursak, Allah beni yaratırken bana mı sordu? Eğer bana sorsaydı ben yaratılmayı istemeyecektim. Var olmayı ben istemedim, yaşamayı ben istemedim, hayatı ben istemedim, imtihan edilmeyi ben istemedim diyorlar. İlk bakışta akla mantıklı gibi gelen bu soru aslında yüzeysel düşünmekten ortaya çıkan bir safsatadan başka bir şey değil. Normalde yanlış soruya doğru cevap verilmez. Ama olsun, bu soruyu duyup da kafası karışanlar için gelin bu argümanı birlikte mantık çerçevesinde bir inceleyelim. Bakalım bu argüman ateistlerin iddia ettikleri gibi İslam'ı çürüten bir argüman mı? Yoksa zaten olması gereken bu mu? O zaman hazırsak başlayalım. Gerçekten de Allah beni yaratırken bana mı sordu? İlk olarak bu soruyu inceleyecek olursak bu soru felsefi açıdan mantıksız bir önermedir. Çünkü soru kendi içerisinde mantıksal tutarsızlık barındırıyor. Soruyu soran kişi Allah beni yaratırken bana mı sordu derken sorunun içerisinde beni ve bana gibi benliğini hem de iki defa vurgulayarak soruyor. Şimdi bir düşünelim. Ortada sen diye bir şey yokken, varlığın yokken, benliğin yokken sana nasıl bir şey sorulabilir? Yani sen yaratılmadan önce neredeydin ki Allah sana sormuş olsun? Yoka soru sorulur mu? Yoktan cevap alınır mı? Biz yokken nasıl olur da bir şeyi isteyebilir veya istemeyebiliriz? Biz yokken, benliğimiz yokken, aklımız yokken, irademiz yokken, tercih gücümüz yokken böyle bir soru sorulsa nasıl cevap verecektik? Yok olan bir şeye nasıl soru sorulur veya var olmayan bir şey nasıl cevap verebilir? Demek böyle bir sorunun sorulabilmesi için soru sorulanın var olması lazım ki sorulsun. Bu soruyu soranlar yoktan ve hiçten var edildikleri için yok ve hiç olana soru sorulamayacağını anlamaları lazım. Yani daha en başta soru mantıken kendi içerisinde tutarsızdır. İnsan var olmadıkça tercih sorulamaz. Önce var edilmesi gerekir. Var olduğunda da, yani yaratıldığında da zaten artık sorulacak bir şey ortada kalmamıştır. Var edildikten sonra ona sen var olmak istiyor musun diye sorulsa bu sizce de anlamsız bir soru olmaz mı? Yani bir varlığın yoktan var olması kendi tercihi ile olamaz. Birisi size bir iyilik yapsa ve size bir hediye verse, o kişiye teşekkür mü edersiniz yoksa neden bana sormadan bana hediye veriyorsun diye ona kızar mısınız? Aynı bu örnekteki gibi de Allah seni şerrin ta kendisi olan yokluktan almış ve hayrın ta kendisi olan varlığını sana hediye etmiş. Yokluk, hiçlik, var olmamak, hissedememek, bir benliğimizin bile olmaması en büyük şer ve azaptır. İnsan psikolojisi için en ağır gelen durum mutlak yokluktur. Bu argümanı savunup Varoluşuna karşı bu itirazı yapan kişi yokluğun, hiç var olmamanın ne demek olduğunu anlamadığı için bunları söylüyor. İnsan zihni kendisi var olduğu ve beş duyu organıyla algılayabildiği her şey gene var olan şeyler olduğu için hakiki mutlak yokluğu anlamakta zorlanıyor. Ama elimden geldiği kadar örneklerle aklınıza yakınlaştırmaya çalışayım. Mesela hastanedeki bazı insanları bilirsiniz. Tıbbi olarak tedavisi yoktur, kanserdir ve ömürleri acı içinde geçer. Ama bu insanlar acı çektikleri bu hayatı bir gün daha uzatabilmek adına tüm servetlerini ortaya koyarlar. Ve doktorlar, sevdikleri insanlar etraflarında pervane olurlar. Şimdi biz bu insana desek ki, ya arkadaşım senin bütün günün acı içinde sıkıntılarla geçiyor. Neden bu hayata devam edesin ki? Öl ve kurtul. Veya sevdiklerine görmüyor musunuz? Bu adam acı çekiyor. Siz zalim misiniz ki bu adamın acı çekmesine müsaade ediyorsunuz? Ölsün kurtulsun işte desek. Bu insanlar bize ne derler? Herhalde ya arkadaşım öldükten sonra acı çekmemenin ne manası var? Acı çekmemenin anlamlı olabilmesi için benim yaşamam, yani önce var olmam lazım derler. Çünkü acı bile varlık olursa bir anlam ifade ediyor. Veya idam cezasına çarptırılmış bir mahkumu düşünelim. Hakim son anda kararını değiştirse, senin cezanı idamdan müebbet hapse çeviriyorum. Ömür boyu hapishanede kalacaksın ve sıkıntı çekeceksin dese, mahkum buna üzülür mü, sevinir mi? İnternette bile idam cezasının müebbete değiştiğini öğrenen mahkumların mutluluktan gözyaşları döktükleri videolar var. Zaten hukuk sisteminde de bir insana verilebilecek en büyük ceza idamdır. Müebbet hapis daha düşük bir cezadır. İdam ademden gelir, yani kelime anlamıyla bile yok ediliş demektir. Ve bir insana verilebilecek en büyük cezadır. Hatta bu yüzden de idam cezası çok ağır bir ceza görülerek 1984 yılında Türkiye'de kaldırıldı. Veya bununla ilgili 2011 yılında gösterime giren ve üst düzey senaryo kalitesiyle kısa sürede bütün dünyada yankı bulan Black Mirror, yani Kara Ayna dizisinin Beyaz Noel isimli bölümünde yokluğun insana verilebilecek en büyük azap olduğu anlatıldı.
Nothing it is then. Let me show you what that is like. How are we feeling now?
Benzer tablolar farklı filmlerde de işleniyor. İnsanın ölümden daha büyük bir korkusu varsa o da yokluğa ve hiçliğe doğru sonsuza dek gitmektir. Vsauce ve Dink gibi bilim kanallarından tanıdığımız ve dünyanın en ünlü YouTuber'larından biri sayılan Michael Stevenson kendi üzerinde çok ilginç psikolojik bir deney gerçekleştirdi. Kendisine bir nevi yokluk odası gibi bir oda hazırlayıp tam 72 saat o odada kaldı. 3 metreye 3 metre genişliğinde beyaz bir odada telefon yok, bilgisayar yok, kitap yok, yazı yazacak bir şey yok, zamanı gösteren aletler yok, pencere yok, dışarıdan ses dahil hiçbir müdahale yok. Psikologlar böyle bir odada 3 günden çok daha az bir süre bile geçirmenin beyin hasarına sebep olabileceğini söylüyorlar. Fakat Bunun kendisini nasıl etkileyeceğini merak eden Michael bu deneyi gerçekleştirmek istiyor. Deneye başladıktan kısa bir süre sonra Michael zaman algısını yitirmeye başlıyor. Sonra zihnini zinde tutabilmek için egzersizler yapıyor. Kendi kendisine konuşuyor, sayı sayıyor, hatıralarından bahsediyor fakat gene de kendisini bekleyen kaçınılmaz sondan kaçamıyor.
Clearly, Michael is not happy right now. He looks like, on the border of misery.
I just feel like I've really lost all connection to time. My thoughts are really incoherent. It's hard for me to even to remember what I just thought.
Deneyi yarıda bırakmak istiyor ama gene de devam ediyor. Ve deney bittiğindeki Michael'ın şu sözleri bütün olayı özetler nitelikte.
I was amazed by how uncomfortable, confusing, and scary it was to have nothing but myself.
Yani temel olarak anlatmak istediğim şey şu. Mesela birisi size bir hediye verse ve en küçük bir su bile ikram etse o kişiye karşı bir minnet ve şükran hissedip teşekkür etme ihtiyacı duyarken insanın onu şerri mahz olan yokluktan alıp varlığa getiren ve ona varlığını hediye eden zata karşı teşekkür etmek yerine ona kızıp beni yaratırken bana mı sordu demesi ne kadar mantıksız ve vicdansızca olduğunu aklı selim herkesin anlayacağını umuyorum. Yani aslında emin olun bu soruyu soran kişi istediğini iddia ettiği yokluğun daha ne olduğunu bile bilmiyor. Allah beni yaratırken bana mı sordu diyen kişi Allah ile kul arasındaki bağı hiç anlamamış demektir. O Allah, sen ise kulsun. O Halık, sen ise mahluksun. O melik, sen ise memlüksün. Yani sen Allah'ın mülküsün ve mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bunu şöyle bir örnekle daha iyi anlayabiliriz. Mesela ben sizin evinize gelsem ve bu koltukları hiç beğenmedim. Bunları satın, duvarların rengini de yeşile boyayın ve mutfakla çocuk odasının yerine değiştirin desem. Siz ne dersiniz? Herhalde ya kardeşim burası benim evim, bu ev benim mülküm ve tasarruf hakkı bana aittir. Duvarlarını istediğim renge boyarım, İstediğim koltuğa otururum, bana karışamazsın dersiniz. Aynı bunun gibi de marangoz oduna, terzi kumaşa, ressam boyaya, saatçi saate, heykeltıraş taşa sorar mı? Elbette sormaz. Çünkü mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. İşte bu yüzden Allah malikül mülktür. Kulun Allah'a karşı hakkı şekva değil teslimiyettir. İşte bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah buyuruyor ki Allah dilediğini yapar. O yaptıklarından dolayı sorgulanamaz. Sen mahluk olduğun halde yiyeceklere, eşyalara, bitkilere, hayvanlara hiç sordun mu? Mesela yediğin yiyeceklere hiç sordun mu? Tasdik aldın mı? Veya işlediğin, kestiğin, doğradığın eşyaya, etinden sütünden gıda, derisinden giysiler yapmak için canını aldığın hayvanlara sen sordun mu? Onların rızalarını aldın mı? Dalından kopardığın meyvelere, zevkin için kökünden kopardığın çiçeklere hiç sordun mu? Allah'ın yarattığı şu emanet alemde her türlü tasarruf senin için hak da, onları da seni de yaratan Allah için mi hak değil? Sen bile sormuyorsun. Allah niye sorsun?
Allah beni yaratırken bana mı sordu demek, bir çocuğun üzülünce veya öfkelenince annesine beni neden doğurdun ki demesi kadar duygusal bir reaksiyondur, mantıksal değildir. İnsan mutluyken, huzurluyken, eğlenirken, oh be dünya varmış, her şeye rağmen hayat güzel diye naralar atarken aynı insan üzüldüğünde, sinirlendiğinde, bunaldığında ise ben neden yaratıldım ki? Keşke hiç yaratılmasaydım, var olmasaydım gibi sözler söyler. Bu sözler tamamen nefsi ve hissidir. Çünkü bunu söyleyen kişi sözünde samimi ise yapması gereken şey bir an önce yaşamına son vermesidir. Çünkü istemeyerek gelen kişiye git denildiğinde gitmiyorsa demek ki gelmeyi istemiştir. Gitme şansın varken gitmiyorsun. Hatta sana ölümü hatırlatan hastalıklardan bile köşe bucak kaçıyorsun. Bakın sözlerim yanlış anlaşılmasın. Ben intihara teşvik etmiyorum. Sadece bu argümandaki çelişki ve samimiyetsizliği vurgulamaya çalışıyorum. Birlikte meseleyi daha iyi anlamak için şöyle bir analoji yapsak. Mesela telefonunuza şu anda bir bildirim gelse, sayın kulumuz falanca, yaşamaya devam etmek istiyorsanız 1'e, hiç var olmayıp yaratılmamış olmayı istiyorsanız lütfen 2'ye basınız dese. Gerçekten 1'e mi yoksa 2'ye mi basardınız? Ben 2'ye basardım diyorsanız da o zaman iddianızda samimi olmanız lazım. Kof kabadayılık yapmaya gerek yok. Bu soru yaratılış bilincine sahip olma yerine hayatı dilediğince heva ve arzularının yönlendirdiği şekilde yaşamayı tercih edenlerin sorusudur. Onlar bu gibi sorularla her türlü nimetlerinden istifade ettikleri bu hayatın bir bedelinin olmasını istemedikleri ve istifade ettikleri her türlü nimetin bir gün faturasıyla karşılaşmaktan korktukları için bu gibi sorulara sığınırlar. Kendilerince bu soruyla tüm sorumluluklarını üzerlerinden attıklarını düşünerek er ya da geç hesaba çekildiklerinde ben istemediğim bir hayata gönderildim, bana bu hayatı yaşamak isteyip istemediğim yönünden bir tercih hakkı sunulmadı mazeretiyle işin içinden çıkabileceklerini sanıyorlar. Bunların misali şuna benzer. Fakir ve miskin bir adama zengin ve cömert bir zatın çok büyük bir hazineyi hediye ettiğini düşünelim. O zat bu parayla fakirliğini gidersin, ihtiyaçlarını görsün, rahat etsin, mutlu olsun ister. Fakat o fakir adam kendi kabiliyetsizliği ve kötü ahlakı sebebiyle bu parayla öyle harcamalar yapar ki başına türlü türlü belalar açar. Uyuşturucu, alkol ve kumar bağımlısı olur. Sonra bu sıkıntıların manevi azabından kurtulmak için keşke bu para bana hiç verilmeseydi. Sanki verirken bana mı sordu? Eğer bana sorsaydı ben bu parayı kabul etmezdim. Çünkü bu para benim başıma bela açtı der ve gider parayı kendisine rahat etsin diye hediye eden adamı suçlar. Peki ya sizce? Burada asıl sorun kişiye para verilmesi midir yoksa kişinin kendisine verilen parayı kötüye kullanması mıdır? Burada kişinin suçlaması gereken tamamen kendisidir. Şayet itiraz eden kişiye kulum seni yarattım, dünyada istediğin gibi ye, iç, gez, eğlen. Sonra da sana cenneti hazırladım, seni oraya alacağım, ebedi olarak orada kalacaksın. Ve nimetler de sürekli olarak arta arta devam edecek dense. Acaba itiraz eden kişi yok ya ben istemiyorum, beni hiç yaratmamış ol, Ben yok olayım der mi? Elbette demez. Demek ki mesele varlık veya yokluk meselesi değil. Asıl mesele sorumluluktan kaçma ve cezadan korkma meselesi. Son olarak da şunu söyleyeyim. Senin iyi veya kötü her isteğini an be an yaratıp hiçbir isteğine müdahale etmeyen bir Allah. Yani sen elini kaldırmayı istediğinde elini kaldırmanı yaratan, konuşmayı isteyince senin konuşmanı yaratan, günaha girmek istesen bile sen istediğin için onu yaratan Allah. Emin ol, her isteğini yaratan sen istemeseydin seni de yaratmazdı elbet. Vesselam.